Başta Almanya ve Fransa olmak üzere Avrupa Birliği'nin 12 ülkesinde 10 yıl önce ortak para birimi euro tedavüle girdi. Daha sonraki yıllarda 5 ülkenin daha euroyu kabul etmesiyle euro bölgesi ülkelerinin sayısı 17 oldu. Havai fişeklerle kutlanan euro, 10 yaşına bastığı bugünlerde ise genellikle krizle birlikte anılır oldu. Euro bölgesinde Yunanistan, İspanya, İtalya, Portekiz gibi ülkelerin ciddi bir borç krizinde oluşu, euroya olan güvenin de gerilemesine neden oldu. Avrupa kimliğinin oluşmasına büyük katkı sağlayacağı belirtilen euroya, Avrupa Birliği vatandaşları tarafından duyulan güvense 2002 yılıyla karşılaştırıldığında oldukça gerilemiş durumda. Avrupalılar euronun hayata geçişi 1 Ocak 2002'yi kutlamalardan çok artan fiyatlarla hatırlıyor.
Gelir azaldı. <laughs> Ondan sonra fiyatlar arttı. Ne bileyim. Yani alış gücü azaldı. Eskisi gibi değil. Markken daha iyiydi her şey.
Mesela bir kilo domatesi bir marka alırken şimdi bir kilo domatesi 1 euro alıyorsun. Yani değişen bir şey kalmadı.
Ben Euro'dan hiç memnun değilim. Çünkü hem iki misliye katlandı, her şey daha çok pahalı.
Yani aslında Mark zamanında pek iyi değildi durumlar. Umut ettik ki euro gelince daha iyi olur. Ama yani şöyle bir söz var hani gelen gideni aratır diye. İnan ki gidene arar olduk şu anda. Yani Mark döneminde dahi arar olduk.
Euro'ya karşı güven sorunu Avrupa'da yaşayan Türkiye'li göçmenlerde de yaşanıyor. Euro gelmeden önce her şey iyiydi, para biriktirebiliyorduk. Euro'yla zor geçiniyoruz ifadeleri, Eurolu yaşamdan memnuniyetsizliğin bir başka yansıması olarak göze çarpıyor.
Bir kilo domates eskiden 3 marktı. Şimdi 3 euro. Aylık 2000, 4000 marktı. Şimdi 1000 euro.
O kadar memnunuz ki euroya gireceğimiz zaman siyasetçiler mallarınız, Almanya'daki mallarınız iki katına çıkacak. Herkes gelip Almanya'dan mal satın alacak. Öyle diye diye bugünkü iflasa getirdiler bizi.
Euro pek bereketli gelmedi bana. <laughs>
Ben Euro'dan memnun değilim. Yani aşağı yukarı hiç kimse memnun değil. Neden derseniz Euro bir kere yarıya düşürdü maaşlarımızı. Ondan sonra da fiyatlar aynı kaldı. Ev kiraları acayip yükseldi. Hayat şartları yükseldi ama maaşlar aynı kaldı.